Hmm. O evet. Şimdi sizlerle birlikte proje ödevi yapacağız. Proje ödevinde neler olması gerekiyor? Balonumuz yine burada. Evet. Şimdi o zaman şöyle fışkır, fışkırtalım. Aman. Olmuyor mu ya? Keşke olsa. Arkada müzik, müzik mi ettirsem. Neyse. Hiçbir şekilde bunların potasından asla vazgeçmem. O zaman tekrar proje ödevinde en neler olması gerekirken aha bulduk. Arkadaşlar bak ne aldım sana. O neymiş? Ne varmış bakayım? Oha! Nasıl ya, canlandı mı? Hı? Aha. Bunun çıkmaması gerekiyordu. Hayır. Hayır, kabul etmem. Oha. Tekrar kalıyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar bu size gösterdiğim şey geçenlerde yaptım. Böyle şey çok eskiden yaptığımız baloncuk şeyi hareket değil mi? İçindeki köpüğü de bunun bitmiş olması gerek. <laughs> Aman neyse. Artık biz bunu başka bir yere saklarız. Çünkü artık zamanımız da geldi. Ondandır. Neyse. O zaman hoşçakalın şimdi.